Birinci sorumuzda dosyayı okutunuz ve veri setiyle ilgili genel bilgileri gösteriniz demiş. Şöyle programımıza gidiyoruz. Dosyamızı okuyacağımız kodumuzu yazdık. Çalıştırıyorum. Dosya içerisinde sütunlara bakalım öncelikle. Head diyerek ilk beş satırını getiriyorum. Bakın burada satış I D'si, satış tarihi, müşterinin otele giriş tarihi, ödediği ücret, konsepti, otelin hangi şehirde olduğu, hangi gün giriş yaptığı, rezervasyon tarihi ile otele giriş tarihi arasındaki gün farkı ve sezonun dolu veya boş olması gibi verileri gayet dolu bir şekilde görüyoruz. Kaç satır olduğuna bakalım. Yani kaç tane müşteri verisi tutuluyor. Bunun için shape metodu kullanılıyor. Bakın elli dokuz bin yüz altmış dört tane müşteri verisi varmış. Yani elli dokuz bin yüz altmış dört tane satır ve dokuz tane sütun olduğunu gösteriyor. Data frame nokta info diyerek bu sütunların ne tür olduklarına bakabiliriz. Yani hangi veri tipiyle tutuluyorlar. Şöyle bakıldığı zaman Sale I D yani satış I D'si, fiyat ve gün farkı yani rezervasyon yapılan günle otele giriş günü arasındaki fark integer olarak tutuluyor. Sale date ve check-in date bunlar birer tarih olduğu için date time olarak tutuluyor. Ve concept, otelin hangi şehirde olduğu ve sezon bilgileri de bunlar string olduğu için object olarak tutuluyor. İkinci soruya bakalım. Kaç unique şehir vardır? Frekansları nedir diye sormuş. Şöyle geliyorum programıma. Unique değerlerin sayısını sorduğu için number unique ifadesini kullanacağız. Bunu bir değişkene atıyorum konsolda çağırabilmek için. Data frame'in hangi sütunuydu? Şehir dediği için sale city name sütununu number unique değerlerini bana getir diyorum. Çalıştırdım. Şöyle bakalım. altı tane unique değeri varmış. Yani altı tane sınıfı varmış. Frekansları dediği şey bunlardan kaçar tane oldu. Şöyle bakalım. Data frame. Yine sale city name. Kaçar tane olduğunu görmek için value count metodunu kullanacağız.
Şöyle tekrar çalıştıralım. Çağırdım. Bakın Antalya'da otuz bir bin altı yüz kırk dokuz tane satış gerçekleştirilmiş. Muğla'da on bin altı yüz altmış iki tane, yani on bin altı yüz altmış iki tane rezervasyon yapılmış diyelim. Aydın'da on bin altı yüz kırk altı tane, İzmir'de iki bin beş yüz yedi tane, Girne'de dört yüz elli beş ve diğer şehirlerde, bu şehirler harici diğer şehirlerin toplamında da üç bin iki yüz kırk beş tane rezervasyon yapılmış gözüküyor. Soru üçte kaç unique konsept vardır demiş. Yine şunları kopyalayacağım. Şöyle gelelim. Bu sefer konsept dediği için konsept name'ine bakacağım. Buna C diyelim. Buna D diyelim. Şöyle. Bu bana kaç tane unique değeri olduğunu gösterecek. Bu da unique değerlerin sayısını verecek. Yani unique değerlerin kaç tane olduğunu söyleyecek. Şöyle çalıştıralım. Görelim, daha iyi anlayalım. C'yi çağırıyorum. Bu C neydi? Kaç tane unique konsept var? Yani benzersiz konsept var. üç tane varmış. Nelermiş bunlar? Bakalım. Her şey dahil, yarım pansiyon, o da artı kahvaltı olmak üzere üç tane unique konsept varmış. Bu konseptlerden her şey dahil olandan elli üç bin yüz seksen altı tane satış yapılmış. Yarım pansiyondan üç bin beş yüz elli dokuz tane, o da artı kahvaltıdan da iki bin dört yüz on dokuz tane satış gerçekleştirilmiş. Dördüncü soru. Hangi konseptten kaçar tane satış gerçekleştirilmiş? Zaten şurada bunun cevabını vermiştik. Diğer soruya geçelim. Şehirlere göre satışlardan toplam ne kadar kazanılmış? Şimdi bir şeye göre dediği için bunu gruplamamız gerekiyor. Data frame, bunu tabii ki bir şeye atayım. E olsun bu da. Data frame'i grupla diyorum. Neye göre? Grupla değil tabii ki. Group by diyorum. Neye göre? Şehir ismine göre. Grupladıktan sonra bunun price sütununu al, yani fiyatını al ve topla. Yani bu satır bana hangi şehirde ne kadar satış yapıldığını gösterecek ücret olarak. Şöyle çalıştırdım. Çağıralım. Bakıldığı zaman en yüksek getiriyi Muğla getirmiş. Yani en yüksek gelir Muğla'dan gelmiş. Diğer soruya bakalım. Konsept türlerine göre ne kadar kazanılmış? Bu sefer şöyle alıyorum.
Konsept türüne göre düzelteceğim bunu. Şöyle. Değişken ismini de değiştirelim. Çalıştıralım. Çağırdığımızda görüldüğü üzere en çok gelir getiren konsept her şey dahil olarak gözüküyor. Diğer soruya bakalım. Şehirlere göre price ortalamaları nelerdir? Yani şehirlere göre ortalama ne kadar gelir geliyor? Buna bakın, bakalım diyor. Yani şunu alacağım. Buna G diyelim. Bu sefer ortalama dediği için mean kullanıyoruz. Çalıştıralım. Çağıralım. Baktığımız zaman Antalya'da ortalama olarak altmış dört milyon bir getiri varmış şirket için. Aydın'da elli üç milyon, Girne'de elli dokuz, Muğla'da altmış iki, İzmir'de altmış altı milyonluk ortalama bir gelir varmış. Konseptlere göre price ortalamaları nedir demiş. Yine bunu alıyorum. Bu sefer konsept name'e göre şurayı değiştirelim. Buna H diyelim. Çalıştıralım. Çağıralım ve bakın her şey dahil konseptinde ortalama altmış iki milyarlık bir gelir söz konusuymuş. Oda artı kahvaltıda elli, yarım pansiyonda ise kırk dokuz milyarlık bir gelir söz konusuymuş. Şehir konsept kırılımında price ortalamaları nedir demiş. Yani bu zamana kadar hep tek tek kırılımları inceledik. Şimdi ikisini inceleyeceğiz. Şurayı alıyorum. Önceden konsepti incelemiştik. Şimdi hem konsept hem şehir olduğu için bunları şöyle yan yana yazıyorum. Ama group by tek bir değişken alıyor. O yüzden bunları dizi şeklinde gönderiyoruz group by'a. Çalıştıralım. Yine H diyelim. Değiştirmeyi unuttum ama olsun. Bakın burada örneğin Antalya'da her şey dahil konseptine sahip bir rezervasyon yaptırmak isterseniz ortalama altmış dört milyonluk bir fiyat çıkıyormuş. En yüksek fiyatın ortalama olarak tabii ki en yüksek fiyatın Girne'de olduğunu görebiliriz. Evet, görev birinin soruları bu kadardı. Görev ikide görüşmek üzere.